Pardon Bakar Mısınız kanalından herkese merhaba. Şimdi sizlere dünya virüsle nasıl mücadele ediyor, büyük devletler ne durumda, çabalar yeterli mi onlardan bahsedeceğiz. İlk olarak Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan ve kısa sürede dünyayı etkisi altına alan virüs durdurulamıyor. Vaka sayısı arttıkça peş peşe gelen ölümler insanlara çaresizliği yaşatıyor. Büyük devletler bile bu iş karşısında çaresiz. Hastaneler ve çalışanlar tam kapasite çalışıyor ama artık doluluk oranları devletleri korkutuyor. Çünkü henüz bu hastalığın bir aşısı ya da bir tedavisi yok. Şimdi gelelim asıl konumuza. Bu hastalık dünyaya neler kaybettirecek? Ekonomik anlamda tam bir kaos ortamı hakim. Her ne kadar ülkelerin hükümetleri dik durmaya çalışsa, hiçbir şeye ihtiyacımız yok mesajları verse de durum hiç de sanıldığı gibi değil. Ülkelerin hisse senetleri hızla düşerken virüsün ilk görüldüğü ülke olan Çin, çoğu ülkenin hisse senetlerini toplamaya, dar boğazdaki ülkelerin fabrikalarını çok cüzi bir miktarda almaya başladı bile. Tabii ki bu da enteresan ve dikkat çekici bir durum. Bu konuya daha sonraki videomuzda geniş yer vereceğiz. Şimdi gelelim dünyanın süper gücü olduğunu iddia eden Amerika'ya. Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs A B D'yi de kıskacı altına aldı. Ülke genelinde kırk altı eyalette koronavirüs vakasının tespitiyle ülke genelinde önlemler alınmaya başlandı. Uzmanlar Çin'de dahil koronavirüsüne dair eldeki veriler doğrultusunda ulaşılan varsayımlara göre virüsü kapan her bir kişinin çevresindeki yirmi ya da otuz kişiye bu virüsü bulaştırabileceğini ifade etti. New York Times gazetesi, A B D Hastalıkları Kontrol ve Önleme Merkezi'nden uzmanların koronavirüs salgınının A B D'deki etkileri, nasıl yayılacağı ve kaç kişinin virüsten etkileneceği konusunda çalıştıkları dört senaryoya ulaştı. A B D yeni tip koronavirüs Covid on dokuz salgını nedeniyle en kötü dört senaryo üzerinde çalışan uzmanlar, salgının bu durumda aylarca hatta bir yıldan uzun sürebileceği tahminini yürütülen senaryoda ülkede yüz altmış ile iki yüz on dört milyon kişinin virüsü kapabileceği, iki nokta dört milyon ile yirmi bir milyon kişi arasında hastaneye yatmak zorunda kalabileceği, söz konusu çalışmada ayrıca sağlık sistemi medyada sürekli sıkça bozuk olarak eleştirilen A B D, yaklaşık dokuz yüz yirmi beş bin yatak kapasitesi olan hastanelerin salgının büyümesi durumda ihtiyaçları karşılayamayacağı uyarısında bulundu.
Uzmanlar durumun bu şekilde devam etmesi halinde ölümlerin inanılması güç bir boyuta ulaşabileceği, Amerika'da iki yüz bin ila bir nokta yedi milyon insanın hayatını kaybedebileceği senaryonun içinde yer aldı. Ani ve pervasız çıkışları ile ün salan A B D Başkanı Trump, bu salgını iki yüz bin ölümle atlatırsak başarılı sayılırız diye açıklama yaparken uzmanları da doğrulamış oldu. Aslında bu durumun sanılandan daha kötü olduğu ve Amerika'nın bile bu konuda çareleri tükettiğinin açık bir kanıtı. Dünyanın süper güçleri dahi bu durumdayken bize düşen en büyük görev evde kal Türkiye demek oluyor. Biliyoruz durumunuz zor, kiminiz işinden oldu, kiminiz belki ekmek alacak para dahi bulamıyor. Yardıma muhtaçsınız veya yardıma muhtaç kaldınız. Lütfen evden çıkmak yerine yardım isteyin. Çekinmeyin. Unutmayalım ki zor günlerde yardım etmek devletlerin asli görevidir. Sormak istediğiniz veya araştırmamızı istediğiniz konuları, ülkedeki aksaklıkları yorum bölümüne yazabilirseniz sizin sesiniz olabiliriz. Sağlıkla kal Türkiye. Hoşça kal.